Bir zamanlar, gökyüzünün ve yerin kudretli tanrıları Ülgen ve Ay Ata, kaderlerine dokunmak için Elif ve Kerem'i seçtiler. Onların kalpleri, henüz birbirini tanımadan önce bile, tanrıların eliyle birbirine bağlanmıştı. Ancak gerçek aşkın yolu kolay değildi. Erlik Han, karanlığın ve sınavların efendisi olarak bu iki ruhun arasına engeller ve acılar yerleştirdi. Elif ve Kerem, yıllar boyunca birbirlerini aradılar. Her adımda içlerinde büyüyen özlem ve sabırla dolu acılar çektikçe, gerçek aşkın ne kadar değerli olduğunu anladılar. Elif, ormanın derinliklerinde şaman ayinlerine katılarak ruhunu arındırdı. Kerem ise Anadolu'nun kutsal dergahlarında Mevlevi dervişlerinin sema döngülerinde kendini buldu. Her acı, her gözyaşı onları tanrılara daha da yakınlaştırdı ve sonunda, kadim Nevruz sabahında yolları kesişti. Göz göze geldiklerinde, kalplerindeki fırtına durdu, ruhları bir oldu. Tanrıların dokunuşuyla gerçek aşkı bulmuşlardı. Artık hiçbir karanlık, hiçbir engel onları ayıramazdı. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve yorumlara "Tanrıların aşkı gerçek aşktır" yazmayı unutma. Belki senin de ruhun böyle bir mucizeye hazırdır.